Daha önce tamamlayarak hayata geçirdiğimiz Marmaray'da günde altı yüz bin, Başkent Ray'da altmış beş bin, İzban'da iki yüz otuz bin, Gazi Ray'da yedi bin yolcuyu taşıyoruz. Raylarımızda hareket eden bütün demiryolu araçlarımızın yerli ve milli olarak geliştirilmesi ve üretilmesi çalışmalarımıza da aralıksız devam ediyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti hükümetlerimiz döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız ulaştırma ve altyapı yatırımlarıyla Karayolları Genel Müdürlüğümüzde bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol ağımızı üç bin yedi yüz doksan altı kilometreye, sadece altı bin yüz bir kilometre olan bölünmüş yolu yirmi dokuz bin yedi yüz bir kilometreye, sekiz bin beş yüz doksan bir kilometre olan B S K'yı otuz bir bin altı yüz altmış dokuz kilometreye, sadece elli kilometre olan tüneli yedi yüz seksen dokuz kilometreye, üç yüz on bir kilometre olan köprü ve viyadüğü tam yedi yüz doksan altı kilometreye çıkardık çok şükür. Bakın sadece iki bin yirmi dört yılında sadece Aydın Denizli Otoyolu'nu, İzmir ve Gaziantep Şehir Hastaneleri kavşaklarını, Antalya Şehir Hastanesi bağlantı yolunu, Mardin Kızıltepe Kuzey İmar Çevre yolunu, Mal Nallıhan Kuş Cenneti Tüneli ve Viyadüğünü, Sivas Malatya yolu Yağ Donduran Tünelini, Tavşanlı Emet Çevre yolunu, İstanbul Çekmeköy Alemdağ Köprülü Kavşağı'nı, Balıkesir Kuzeybatı Çevre Yolu'nun birinci etapını, Bolu Güney Çevre Yolu'nu, Bursa Bilecik Devlet Yolu'nu, Yahyalı Develi İl Yolu'nu, Osmaniye Sakızgediği Kavşağı'nı, Artvin Yusufeli Merkez Viyadüğü'nü, Tekirdağ Barbaros Limanı bağlantısını, İznik Çevre Yolu'nu, Hatay Deprem Konutları bağlantı ve imar yollarını, Ardahan Aşık Şenlik Tüneli'ni ve bağlantı yolunu, Van Hakkari yolunun birinci tüpünü, Güzeldere Tüneli'nin, Bergama Çevre Yolu'nu, Kahta Narince Siverek yolunu, Giresun Eğribel Tüneli'ni, Şanlıurfa Balıkayağı Kavşağı'nı, Mersin Antalya yolu Altınorfoz Viyadüğü'nü, Amasya Tokat yolu Şehit Ahmet Özsoy Tüneli'ni, Tarihi Avanos Köprüsü'nü, Elazığ Harpıtil yolunu, Afşin Elbistan yolunu ve son olarak Teknosap Kavşağı'nı. Daha sayayım mı? Hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca yıl bitmeden, yıl bitmeden bununla da yetinmiyoruz. Hakkari Yüksekova T bir tünelini, Konya Çevre Yolu ikinci kesimini, Malatya Çevre Yolu ikinci kesimini de bitirerek inşallah hizmete açacağız.
Yatırımlarımızla vatandaşımızın ulaşım taleplerini karşılıyor. Başta can ve mal güvenliği olmak üzere birçok alanda insanımızın yaşam kalitesini artırıyoruz. Trafik araç sayısı ve seyir sayıları kat be kat artmasına rağmen ölüm sayısını yüz milyon kişi başına yüzde seksen azalttık çok şükür. Akıllı ulaşım sistemlerini tesis etmek için akıllı ulaşım sistemleri mimarisini oluşturduk ve inşallah çalışmalarına da pilot projeyle Hasdal İstanbul Havalimanı arasında başladık. Deprem konutlarındaki üç yüz kilometrelik yolu bitirdik, hizmete açtık. Yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Bu kapsamda Edirne Kırklareli bölünmüş yolunu, Yenikent Temelli yolunu, Hatay Havalimanı yolunu, Samandağ çevre yolunu, Çorum Osmancık yolu yani kırk dilim tünellerini, Ordu Şehir Hastanesi'ni, Van çevre yolunun birinci ve üçüncü etaplarını, Rize Artvin arasındaki Dallıkavak Tüneli'ni, Bursa Orhaneli Doğancı Barajı varyantını, Sivas Geminbeli Tüneli'ni, Tarihi Payasçayı Köprüsü'nü ve birçok projeyi bitirerek inşallah milletimizin hizmetine sunacağız. Yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde Kınalı Malkara Otoyolu, Adıyaman Çelikan Yolu, Yalova Güney Çevre Yolu, Antalya, Sanayi, Uncalı, Durali ve Kepezüstü kavşakları, Elazığ Baskil Yolu ve Muş Bulanık Yolu'nun yapım çalışmalarına da başlıyoruz. Bunlar da hayırlı uğurlu olsun. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yol medeniyettir vizyonuyla büyük karayolu projelerimizle ülkemizi yarınlara taşıyoruz. on ikinci Kalkınma Planı'nda iki bin yirmi sekiz yılında bölünmüş yol uzunluğumuzu otuz bir bin iki yüz elli kilometreye yükselteceğiz. Bu doğrultuda, bu doğrultuda Ankara, Kırıkkale ve Antalya Alanya yollarının yapım çalışmalarına başladık. Hayırlı uğurlu olsun değerli parlamento milletvekillerimiz. Yine Ankara'dan Akyazı'ya gidecek olan yeni bir otoyolu programımızı aldık. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi altı olan havalimanı sayımızı elli sekize yükselttik. elli beş milyon olan terminal kapasitesini üç yüz kırk yedi milyona çıkardık. seksen bir olan hava anlaşması ülke sayısını yüz yetmiş dokuza, altmış olan toplam uçuş nokta sayısını üç yüz kırk sekize, yüz elli uçağımız vardı, yüz elli, tam yedi yüz ikiye çıkardık onları. Ayrıca yıl içerisinde Çukurova Havalimanı'nı, Kayseri Havalimanı terminal binasını ve kargalar mı uçacak dediğiniz Sabiha Gökçen'in ikinci pistini bitirerek hizmete açtık.
Ülkemiz geçtiğimiz yıl Avrupa ve Dünya Havalimanları yolcu trafiği sıralamasında Avrupa ülkelerinde üçüncü ve dünyada da yedinci oldu çok şükür. iki bin iki yılında otuz dört milyon olan yolcu sayımız hava yollarında geçen sene iki yüz on üç milyon, inşallah bu sene iki yüz otuz bir milyon olacak. Yolcu ve çevre dostu havalimanı sayımız elli iki havalimanımız Uluslararası Havalimanları Konseyi'nin Havalimanı Karbon Akreditasyonu programından sertifikaya hak almayı kazandı çok şükür. Yerli ve milli gözetim radarımızı geçen sene hizmete aldık. Esenboğa üçüncü pistini ve kulesini iki bin yirmi beş yılında inşallah hizmete açıyoruz. Bayburt Havalimanı ve Gümüşhane, Gümüşhane, Gümüşhane Bayburt Havalimanı ve Yozgat Havalimanı'nı da inşallah iki bin yirmi altıda hizmete açacağız. Denizcilikte beş yüz elli bin ton deadweight ton olan tersane kapasitemizi dört virgül yetmiş dokuz deadweight tona, otuz yedi olan tersane sayımızı seksen beşe çıkardık. Ülkemizde sekiz virgül dokuz milyon deadweight olan Türk sahipli filo büyüklüğünü elli iki virgül yedi milyon deadweight tona ulaştırarak dünyada on birinci sıraya çıkardık. iki bin yirmi bir yılında hizmete aldığımız Filyos Limanı'nı sizler biliyorsunuz. Yine Doğu Karadeniz'deki Rize Lojistik Limanı'nda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Mavi vatanımızı Doğu Akdeniz'de etkinliklerimizi artırıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yerli ve milli gemi trafik hizmetleri yönetim merkez, merkezimizi hizmete alıyoruz. iki bin yirmi dört yılında Yaliç Hat, e, Haliç Yat Limanı ve kompleksinin birinci etabını, İskenderun Balıkçı Barınağı ve sahil tahkimatını günün C H P'li belediyesi yapmadığı halde biz yaparak onu da hizmete açtık. Ve Tarlaağzı, Tarlaağzı Balıkçı Barınağı'nı hizmete açarak altyapı ağlarımızı güçlendirdik. iki bin yirmi beş yılında Aydıncık Yat Limanı, Gazipaşa Yat Limanı ve Demre Yat Limanı üstü üst yapı projesini tamamlayıp hizmete alacağız. Gazi Meclisimizin değerli üyeleri, haberleşmede yirmi üç olan yirmi üç milyon olan mobil abone sayımızı yaklaşık doksan üç milyona, geniş bantı yine doksan üç milyona, seksen bir bin olan fiber ağ uzunluğumuzu beş yüz seksen bin kilometreye yaklaşık çıkardık. Ülkemiz e-devlet uygulamaları arasında otuz yedi ülke arasında seksen üç puanla onuncu olarak A B ortalamasının üzerinde yer aldı. Uluslararası Telekomünikasyon Birliği'nin Global Siber Olaylara Endeksinde tam puan alarak rol model ülke kategorisinde yer aldı. Uzayda, uzayda söz sahibi olanın dünyada gücü olur prensibiyle TürkSat altı A uydumuzu Uzaya gönderdik ve inşallah sene sonuna kadar da sene sonuna kadar da onu hizmete alacağız ve şu gurur haritasına beş milyar insana biz hizmet vermiş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun değerli milletvekillerim. iki bin, yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde Türkiye Kartı inşallah on sekiz ilimizde hayata geçireceğiz. Değerli milletvekilleri, Sayın Başkanım, son günlerde sosyal medya platformlarında dezenformasyon, siber korsanlık, nefret söylemi, telif hakları ihlalleri, çocukların istirma, istismar edilmesi ve akran zorbalığı gibi olumsuzluklar maalesef ön plana çıkmıştır. Sosyal medya ve internet dünyası her şeyiyle kutsanacak bir özgürlük alanı asla değildir. Aksine yukarıda ifade etmeye çalıştığım başlıklar altında düşünce özgürlüğünü ve insanların hakikatle bağını yok eden boyutları da vardır. TÜİK raporlarına göre nüfusumuzun yüzde altmış altısı sosyal medya kullanıcısı, yüzde seksen yedisi ise internet kullanıcısı. İnternette geçirilen zaman yedi saat ve dünya ortalamasının yaklaşık yüzde yedi fazlası. Yine me-, sosyal medya platformlarındaki toplam hesap sayımız üç yüz üç milyon doksan yedi bin aktif hesabımızda bulunduğunu özellikle söylemek istiyorum. Buradan hareketle insanların bilgiye erişimi, bunların kendi hayatına ve ihtiyaçlarına yönelik kullanımı, zamanın ruhunu yakalamak açısından elbette kıymetlidir. Ancak, ancak dijital dünya özellikle çocuklarımızı, altını çizerek söylemek istiyorum, popülerlik, beğeni ve izleme görüntülenme sayısı faktörleriyle her geçen gün daha fazla çevrim içi kalmalarını sağlamaya yönlendirmektedir. Karşımızda kelimenin tam manasıyla sosyal bir tehdit bulunmaktadır. Bu durumun farkında olan Amerika, İngiltere, Avustralya gibi ülkelerin sorunu önlemeye yönelik çeşitli düzenlemeleri, tedbirleri, kısıtlamaları ve tamamen kapatmalara kadar giden kararlar aldığını hep beraber görüyoruz. Yeni bir sosyal medya okuryazarlığı bilincine ve bakış açısına ihtiyacımız var. Bu noktada on altı yaş altındaki çocuklarımızı sosyal medya ve online oyunların zararlarından korumak ve bu tür içeriklerin yayılmasını engellemek için yasal düzenlemeler yapma ihtiyacı artık bir zorunluluk haline gelmiştir. Düzenlemenin ilk olarak internet servis sağlayıcılarının sosyal ağ platformlarının sorumluluklarını ve denetimini artırmak olacaktır. Aile, Adalet ve İçişleri Bakanlığımız başta olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarımızla birlikte çalışmalarımızı yapıyoruz. Yüce Meclisimiz, Meclisimizden de sizlerden gerekli yasal düzenlemelerini biz bir vatandaş olarak, yönetici olarak bekliyoruz.